Daha küçük yaşlarda tanıştığımız,
bizi bugünlere getiren,
bizleri sadece dersi değil,
hayatı öğreten,
canımızdan çok sevdiğimiz,
bize hem annelik hem babalık,
bazen kardeşlik eden,
canımız, kanımız, her şeyimiz olan,
her işi bilen, her işi yapan,
bilgi deposu,
bilgi kaynaklarını öğreten ve yönlendiren,
bize değer katan,
bir insanı kurtarmanın
önemli olduğunu çok iyi bilen,
toprak altına atılan bir tohumun
onlarca tohum verebilmesi için
kendisini feda eden,
var gücüyle çalışan,
bir kandil gibi,
kendini tüketerek,
etrafındakilere ışık veren,
İnsanları kendi ayakları üstünde durmasını sağlayan,
yaşamları boyunca
bir güneş gibi,
bizleri aydınlatan,
topluma arkasını dönmeyen,
sürekli önde giden. Tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.